Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberlerin ve Peygamberimizin şefaati hakkındadır. Mahşer meydanında Hazreti Musa Aleyhisselam'a yönlendirildi insanlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, siz Allah'ın kelimi Musa'ya gidiniz dedi. Onlar da Musa Aleyhisselam'a gelerek ondan şefaat istediler. Musa Aleyhisselam da ben hatalarımla meşgulüm. Çünkü suçsuz bir adamı öldürdüm. Onun öldürülmesi benim isteğimle değil de kaza neticesiydi. O kimsenin Müslüman bir adama saldırıp onu dövmek istediğini görmüştüm. Ben de onun Müslümana eziyet vermesinden korktuğum için ona bir tokat vurdum. O da hemen yere düşerek ölüverdi. Ben aziz ve celil Rabbimin onun öldürülmesinden dolayı bana hesaba çekeceğinden korkuyorum. Siz İsa Aleyhisselam'a gidin der. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın başından geçen bu olay Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresine geçmektedir. Kasas kelime itibariyle hikaye demektir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın başından geçen bu olay hikaye edildiği için bu ismi almıştır. Kasas Suresi on dördüncü ayetle başlayan olaylar şöyledir. Kasas ayet on dört. Nihayet Musa'nın gücü kemale erip olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik. İşte iyilik edenleri böyle mükafatlandırırız. Ayet on beş. Derken Musa halkının henüz istirahatteyken her şeyden habersiz olduğu bir sırada şehre girdi de orada birbiriyle öldüresiye dövüşen iki adam buldu. Birisi kendi kabilesinden, İsrailoğullarından, diğeri düşmandan, Mısırlı bir Kıpti idi. Bunun üzerine kendi kabilesinden olan kimse düşmanından olana karşı Musa'dan yardım istedi. Musa da ona, o Kıpti'ye bir yumruk vurdu. Böylece onun hakkında takdir edilen kazaya, ölümüne sebep oldu. O kafir Kıpti öldü. Hataen de olsa bundan çok üzüldü. Ve Hazreti Musa şöyle dedi: bu şeytanın işindendir. Gerçekten o saptırıcı, apaçık bir düşmandır. Ayet on altı. Musa, Rabbim doğrusu ben nefsime zulmettim. Artık beni bağışla dedi. Bunun üzerine Allah da onu bağışladı. Çünkü Gafur, çok bağışlayan, Rahim, çok merhamet eden ancak O'dur. Burada Rahim ve Gafur isimleri üzerinde ufak bir açıklama yapmak isterim. Cenab-ı Hakk'ın Gafur çok bağışlayan ve Rahim çok merhamet eden gibi iki ismi tecelli azamla, en büyük tecelli ile ehli imana teveccüh ediyor. Ve bu iki ayet, bu iki isim, Cenab-ı Hakk'ın bu iki ismi, Gafur ve Rahim ismi şefaate delildir. En büyük tecelli ile ehli imanı teveccüh etmesi de bunu gösteriyor.
Ve Kur'an-ı Hakim'de peygamberlere en mühim ihsanı mağfiret, bağışlama olduğunu gösteriyor ve onları istiğfar, tövbe etmelerine davet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim kelime-i kutsiyesini her sure başında tekrar ile ve her mübarek işlerde zikrini emretmesiyle kainatı ihata eden, kaplayan rahmeti vesiyasını, geniş rahmetini melce ve tahassunga sığınacak ve korunacak bir yer gösteriyor. Festaiz, sığın emriyle Eûzu billahi mineşşeytanirracim kelimesini siper yapıyor. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'nın da diğer peygamberlerin de ve peygamberimizin de şefaatine nail eylesin. Bir dahaki derste peygamberlerin başına gelen bu tür hadiselerin nasıl hayırlara sebep olduğunu anlatmaya çalışacağım inşallah. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele etsin. Hepimizi affetsin. Amin.